Arıcılık Gündemi programından merhabalar. Bugün TAB Genel Sekreteri ve Ziraat Yüksek Mühendisi Alim Tutar ile birlikte arı ürünlerinde kalite ve standardizasyon ve kayıt altına alma üzerine konuşacağız. Merhabalar Alim Bey.
Merhaba Gamze Hanım.
Ee, arı ürünlerinde kalite ve standartizasyondan bahsettiğimizde aslında e, arı ürünleri tamamen doğal olan ürünler ve kompleks bir ürün aslında arı ürünü. E, üretiminden muhafazasına kadar her bir aşamasının özellikle üzerinde durulması gerekiyor ve bu aşamalardan herhangi birinde yapılan bir yanlışlık maalesef ürünlerimizin kalitesine etki ediyor olumsuz anlamda. Bununla ilgili ülkemizde e, Türk Gıda Kodeksi Bal Tebliği var ve ürettiğimiz ballar Türk Gıda Kodeksi Bal Tebliği'ne uygun olmalıdır. E, daha doğrusu ürettiğimiz ürünlerde Türk Gıda Kodeksi Bal Tebliği'ne uygunluk aranıyor. Onun dışında arı ürünleri tebliğ çalışmaları da sizin de bildiğiniz gibi Aralık ayında sona erdi.
Evet.
E, muhtemelen bu yılın iki bin yirmi dört yılının ilk yarısında arı ürünleri tebliği de e, çıkmış, yayınlanmış olacak. Bununla birlikte de aslında piyasada bir standardizasyon sağlanması, belli kalitede ürünlerin piyasada olmasının sağlanması ve sahteciliğin önüne geçilmesi planlanıyor.
Evet.
E, bunun dışında aslında e, maalesef arı ürünleri ve sahtecilik sık sık yan yana gelen kelimeler. Aslında maalesef tüm sektörlerde, tüm dünyada sahtecilik e, söz konusu ve bununla bir aktif mücadele de var. Ürettiğimiz doğal ve kıymetli arı ürünleri de yine e, bu sahtecilik konusundan biraz nasibini alıyor aslında. Baktığımızda bal fiziksel, kimyasal ve mikrobiyolojik olarak çok güvenli bir gıda. Yani herhangi bir zehirlenmeye sebep olacak vesaire ya da bozulmaya sebep olacak gıdalar değil birçoğu en azından. Ee, ancak e, sektördeki bazı e, usulsüzlükler e, bizim ürünlerimizin de bu şekilde anılmasına sebep oluyor. Bununla ilgili bakanlık da aslında aktif bir mücadele içinde ve son dönemlerde N M R cihazı sık sık dile getiriliyor Alim Bey. Siz de sahada da duyuyorsunuzdur, sahaya da bayağı yayıldı bu konu.
Evet.
E, N M R aslında organik moleküllerin yapısını ortaya çıkaran ve tüm dünyada taklit ve tağşiş tespit etmede kullanılan etkili yöntemlerden birisi. Bizim ülkemizde de artık kullanılmaya başlanacak. Öncelikle, e, Alim Bey, bu N M R cihazından biraz bahsedelim isterseniz. Sahaya bunun yansımaları nelerdir? Yani, e, arıcımız da yavaş yavaş haberdar olmaya başladı sanırım. Yenilenen bal tebliği ile, ile de, e, duyuruldu aslında bakanlık tarafından.
Ee, Şimdi şu şekilde e, konuya ben gireyim. Şimdi e, arı bir sahtekar değildir bakın.
Evet.
Arı doğadaki nektar dediğimiz, bildiğimiz meyve şekerini alıyor. Kendi kullanımı için, kendi nesillerinin geleceği için ve sağlığı için bunu bildiğimiz bala dönüştürüyor. Yani oradaki bildiğimiz tatlı bir sıvı. Onu bala dönüştürüyor.
Hı hı.
İşte bildiğimiz içine de tabii vücuduna da enzimler koy, katarak da bunu yapıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla Bal doğal şekilde insan sağlığı ve iyi bir insan besini.
Evet.
Fakat işin gerçeği şu, bu sene biz Temmuz ayında kurum olarak bal fiyatlarını aldığımız işte üniversitelerden, sivil toplum kuruluşlarından, diğer yerlerden balın bir kilogram balın maliyeti yüz yirmi sekiz liraydı. Affedersiniz, şu anda gidiyoruz altmış liraya, otuz liraya bal var. Yani bunun bal olmadığını herkes biliyor.
E, bal benzeri ürünler diyelim aslında.
Bal, bal benzeri ürünler. Dolayısıyla balın bununla lanse edilmesini biz arıcı olarak, ben bir arıcı olarak bunu sindiremiyorum. Şimdi bu da nereden kaynaklanıyor? Şu andaki devletin gıda kodeksine göre yapmış olduğu analiz sistemiyle, metotlarıyla bu ürün kodekse göre bal görünüyor. Dolayısıyla devletin de burada bir şey yap, yani bir şey yapamıyor. Bu çaresizliğe karşı bütün işte ülkemizde de bütün dünyada şu anda bahsetmiş olduğunuz cihaz kullanılıyor şey karşı.
Evet.
Yani mevcut analiz metotları artık yani bir ürünün kalitesini belirlemeye yetmiyordu.
Hı hı.
Dolayısıyla böyle bir cihaz bütün dünyada kullanılıyor. Türkiye'de kullanımı artık kaçınılmaz oldu. Çünkü Türkiye bir e, aynı zamanda bal ihraç eden bir ülke.
Evet.
İhracatta da bu detaylı analizler istendiği için ülkede bu konjektüre uymak mecburiyetinde. E, Şimdi bunun için de işte e, ülkenin e, yapısına uygun bir e, sistem geliştirip bunun üzerine duruluyor. Bu da herhalde en kısa sürede e, bakanlık çalışıyor şu anda. Bu da herhalde belki bu yıl sonunda inşallah devreye girecektir. E, yani bu sadece şimdi bal için veyahut da diğer arı ürünler için, yani hepsi için şey, e, yani yani belki de yarın bir gün öyle teknolojiler gelişecek ki bu cihaz bile yetersiz kalacaktır. Onu açık ve net söyleyeyim. Bütün bu e, taklit ürünler bir bizde değil, bütün dünyada yaygın.
Tabii ki.
İşte Avrupa'da da yaygın. Bu işte Fransa'da işte eylem yapıldı. Yakında biliyorsunuz. E, yurt dışından gelen ürünler e, iki eurodan satılıyor. Vatandaş iki euroya satılan balların e, işte bu e, karşı çıktılar. Ürünlerinin gerçek değer etme işinden dolayı arıcılar isyan ettiler.
Evet.
Şimdi e, burada benim e, söylemek istediğim şu. Biz arıcılar olarak, bakın açık ve net söyleyeyim. Biz ürettiğimiz üründen e, eminiz. Biz burada e, eğer bizden kaynaklanan bir sorun varsa bakanlığa diyoruz ki üç yıldır söylüyoruz. Bizim ürettiğimiz ürünleri üretildiği andan itibaren kayıt sistemine alalım ve ülkede bir arıcılık, arı ürünleri kayıt modülü geliştirelim. Çünkü bizim her arıcımızın, bakın kimlik numarası gibi arıcılık işletme numarası var.
Ve her kovanın numarası var. Dolayısıyla bakın her kişinin ürettiği ürünü bırakın, kovandan ürettiği ürünü bile kayıt altına alması artık bu teknoloji çağda mümkün.
Hı hı.
Dolayısıyla bunun için yapılacak çok basit bir sistem var. Bir ülkemiz e, işte bunda birlikler olacak. Tarım Birlikleri, Bakanlık, Koruma, Kont-, işte, Gıda Kontrol ortak bir yazılım modeli geliştirdiklerinde bu sistem çok basit şekilde. Ben arıcıyım. Bugün diyelim ki Ankara'dan kalktım, Sivas'a gittim. Gittiğimde bakın beyan ediyorum şeye, gidiyorum ilçe tarım müdürlüğüne, il tarım müdürlüğüne. Ben işte Ankara'dan geldim, üç yüz kovan arıyla geldim. Burada işte bal üreteceğim, polen üreteceğim, ana arı üreteceğim, neyse beyan ediyorum. Dolayısıyla ben buraya gittim, o konaklama, e, oturma izni aldığımda, ürünüm çıktığında aynı il ilçe tarım müdürlüğüne gideceğim ki diyeceğim ki ben şu kadar bal ürettim, polen ürettim, propolis ürettim, ne ürettiysem gelin bunu numuneye alın ve kayıt altına alın bakın.
Hı hı.
Benden gelecek tarım teşkilatı numuneyi alacak, işletmeme gelecek numuneyi alacak ve bunu analize gönderecek ve benim bak, kesinlikle ben bu ürünü analizleme, analiz çıkana kadar kesinlikle bakın satışına müsaade edilmeyecek. Bu ürün standarda uygunsa devletin veri sistemine bu kaydedilecek. Bu sistemde bu ürünün hangi fabrikaya gittiği, bakın hangi bal dolum tesisine gittiği ve kimin sofrasına gittiği bu şekilde takibi yapılacak. Dolayısıyla üreticiden bir kaynaklanan bir sıkıntı varsa bu ürünün arılıktayken bile bunun şeyi kaydı tutulacak, bu ürünün piyasaya arz edilmesi veyahut da üründe bir sıkıntı varsa bu üretici de kayıt altına alınacak. Şaibeli ürün üretti diye. Bu üretici zaten bir ürün üretiyorsa bunu zaten diskalifiye edeceksin. Meslekten, arıcılıktan men edeceksin.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim böyle bir ürün ürettiğimizde bizim zaten şey bir sıkıntımız yok. Burada devlet devlet için de bu kolay. Yani sadece bir ürünü devlet e, affedersin gidip de kavanozu kontrol ettiğinde arıcıların günah keçisi olmasına biz kesinlikle kabullenemiyoruz.
Kesinlikle.
Çünkü arı ürünü, bal yahut da diğer arı ürünü o kadar kolay üretilmiyor. Bir sene uğraşıyorsun, bir arıyı bakın çocuk gibi bakıyorsunuz, besliyorsunuz, dağ başına çıkıyorsunuz. Onlar da doğa şartlarıyla mücadele, mücadele yapıyorsunuz. Yolcu, gece gündüz gece yolculuk yapıyorsunuz. Doğa afetlere karşı mücadele yapıyorsunuz ve bir ürün elde ediyorsunuz. Alın teriniz o, geleceğiniz o, evinizin geçim kaynağı bu. Ama değerine satamıyorsanız, bunu engelleyen bir şeyler varsa, bununla mücadele biz diyoruz ki biz ürünümüzden arıcılar olarak eminiz. Devlete diyoruz ki bizim ürünümüzü kayıt altına al. Bizim ürünümüz gerçek değerini bulsun. Üretimimizden tüketime kadar kayıtlı ürünümüz olsun. Dolayısıyla piyasada bal olmayan bir ürün varsa bunu devlet bulsun. Bizim görevimiz değil. Bu kadar basit. Dolayısıyla bizim de ürünümüz hak ettiği değeri bulsun. Yani bunun için de arıcılık ürünleri kayıt modeli geliştirirse ülkemizde arıcılarımız da bu konuda rahat bir nefes alacağına eminim.
Evet, aslında yapılan bu tebliğlerin, N M R cihazı edilmesinin hepsinin ana sebebi ürettiğimiz kıymetli ürünü korumak ve sahtecilere bu konuda herhangi bir pay vermemek.
Evet. Evet.
Ee, ama sizin bahsettiğiniz gibi bir kayıt altına alınma durumu olursa eğer, bir sahtecilik tespit edildiğinde dahi nerede yapılmış bu sahtecilik, bunu çok net olarak görebileceğiz.
E, ve bu da zaten çok kolaylıkla ortadan kaldırılabilir bu sahtecilik. Şu an maalesef bilemiyoruz.
Evet.
E, dediğiniz gibi arıcılarımızın ürettiği ürün mü sahte gibi soru işaretleri oluşuyor. Maalesef tüketicide de çok yanlış bir algı oluşuyor bununla ilgili. Arı ürünleri çok kıymetli ürünler. İnsan beslenmesi için çok önemli, bir gıda olarak çok önemli. Hatta, e, tedavi amaçlı kullanılan ürünleri bile var arının.
Evet.
Durum böyleyken maalesef bu sahtecilikle ilgili haberler yaygınlaştıkça, e, ürettiğimiz bütün ürünler sahteymiş gibi bir algı oluşuyor. Tüketici kendi için yararlı olan bu ürünlerden de hızla uzaklaşmaya başlıyor maalesef. Burada hem üretici hem de tüketiciyi korumak adına kayıt altına alınabilir bir, e, sistem geliştirmelidir diyoruz.
Evet. Hem bu sistem sayesinde de üretmiş olduğumuz arı ürünleri kayıt altına alındığında gerçekten de üretim ülkemizdeki hangi arı ürünün ne kadar üretildiği ve hangi ürüne ihtiyaç duyulduğu ve bu konuda da e, gerekirse devlet teşvikleri bu yönde yapılaraktan ihtiyaç olan işte diğer mesela arı sütü ihtiyaçtır.
Hı hı. Evet.
Arı sütü üretimi arttırılabilir, e, perga üretimi arttırılabilir, yani propolis üretimi arttırılabilir.
Evet.
Yani bu üretim planlamasında yapılması gayet mümkün. Şu anda üretim planlaması falan bakın arıcılıkta yapılamıyor. Herkes istediğini üretiyor. Pazar var mı yok mu hiç kimse bilmeden üretim yapılıyor. Dolayısıyla böyle bir kayıt altına aldığında ülkenin ihtiyacı olan arı ürünü ürettirilerekten bunun planlaması yapılabilir.
Hı hı.
Arıcımızın da refah düzeyine katkı sağlamış oluruz.
Evet, yani üretim planlaması yapabilmemiz için, e, arıcılarımızın ürettiği kıymetli arı ürünlerinin tüketiciye sorunsuz bir şekilde ulaştırılabilmesi için hem üreticinin refahı hem de tüketicinin sağlığını, gıda güvenliğini korumak için kayıt altına alınabilirlik gerekli diyoruz.
Evet.
Bundan sonraki programlarımızda da planlamamızı yapabilmemiz açısından sizlerin talepleri, e, soruları bizler için çok önemli. Bu nedenle sosyal medya hesaplarımızın altına ya da TAB T V YouTube kanalımıza yorum bırakabilirseniz çok seviniriz. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.